Bu kına gecesi mi?
Kına gecem aslanım bu Elmadağ'ında oldu. Bizim biz salon tutmayız çok fazla.
Hı hı.
Genelde hani evlerimizin önleri müsait olduğu için bahçemizde yaparız. Saz böyle hani tutarlarsa organizasyon. O zaman çok organizasyonlar yeni yeni böyle ortaya çıkıyor.
Evet, yok. Doğru.
Tutmadık.
O zamanlar çok.
Bir de eğlenceli oluyor.
Ondan sonra ya bir de
Kolu komşu geliyor.
Evet,
Etraf.
şöyle
Evet ya,
evet.
oluyor.
Daha samimi.
çok güzel oluyor.
Doğal.
Hani sizde de dedim ya, düğünün yarısı pasta ve takıya gidiyor.
Evet.
Biz a, sabah on ikide saz bir kuruluyor.
Haklısın.
Gece on iki bire kadar oyunu oynayabildiğin kadar.
Evet.
Da ve daha komşularımız da çok anlayışlı.
Oo.
Daha birden sonra bir de evde bir dünya curcuna. O yüzden çok eğlenceli geçti. Biz bir dakika oturmadık.
Senin iki tane mi kına gecen oldu?
İki kına gecem oldu. Mesafeler uzaktı ya aslanım, o
Hem orada
Evet.
yüzden.
hem burada.
Hı.
Burada da ablamla karşılıklı oynuyorduk. Kayınbabam da o da para takıyor.
Sözde şeyin arasında ne kadar var?
Ağzını alıyor parayı, gördünüz mü
on ay var.
On ay.
kızlar?
on ay.
<laughs>
Yani aynen bizde böyle para hani takılır
Kafanızda
Ha.
elle falan verilir.
fes mi var?
Fes aynen.
Ya ilginç. İlk
Evet.
Değişik olmuş.
defa gördüm. Evet, değişik olmuş.
Bindallı'nın takımıydı o.
Ha.
Ama güzel olmuşsunuz.
Teşekkür
Evet.
Evet evet.
ederim.
Yani o zamana göre ışıl ışıl böyle.
Tamam.
Bayağı.
Yeşil kravatlı değil mi damat?
Evet şey aslanım şöyle.
Bak kolunda da kırmızı kurdele var.
Evet.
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 Hiç benziyor mu Cemile'ye?
Hayır, hayır.
Benzemiyor.
Bir de takı merasimi yapılmış mıydı?
Vallahi alakası.
Şöyle evet. E, düğünde görünsün hani Elmadağ'ında takı yapılmayacak diye kayınvalidemgil öncesinde taktılar bunları.
Hı hı.
Ama Ankara'da yani buraya geldiklerinde de gelin almadan sonra bir takı töreni ufaktan oldu.
Ne kadar hatırlıyor musun? Ne kadar takılmıştı?
Cemile çok güzel oynuyorsun.
Hiç bilmiyorum kızlar, çok takıldı.
Evet.
Ha.
Eşim ilk oğlan. Ee, o yüzden çok takıları oldu ama biz zaten takıları almadık.
Ee, belindeki
Ne yaptınız?
Yok
gerçek altın
Onu
yok değil değil.
kemer.
soracak.
Dur dur, ne yaptınız takıları?
Ee, şöyle kayınvalidemgil aldı aslanım. Hani biz istemedik. Sen şöyle
Ama hayata yeni atılıyorsunuz.
Evi onlar mı yaptılar, eşyaları falan?
kızlar, ben kayınvalidemle oturdum üç sene.
Hı.
Okuyordum. Yaşım da küçüktü. Kayınvalidemgil dedi ki hani gel biraz yanımızda otur.
Hı hı.
Ee, hani bir sene dediler önce. Sonra ben baktım okul falan var. Biraz da rahatlığa alıştım, kaynana rahatlığına.
Ha.
Anne kız oldunuz.
Evet sonra dedim ki ay ben bir, birkaç sene daha dur. Sonra üçüncü seneden sonra ev ayırdık. Her şeyi kendimiz yaptık. Tabii kayınvalidem kendi eviniz olunca diye hani mesela perdelerim vesaire ellerinden geldikleri kadar yaptılar.
Destek oldular.
Sağ olsun.
Ama ben şöyle altınları şöyle almak istemedim. Kızlar birlikte oturuyorduk ki onlar da çok masraf yapmışlardı.
Tabii ki de
Düğün
Hı.
düğün de kolay yapılmıyor.
vesaire. Evet gerçekten.
Evet.
Ne kadar anlayışlı bak.
Ee, o yüzden
O on yedi yaşın anlayışına bakar mısınız ya?
Evet.
Aslında çok cahil olması
Ya herkes böyle anlayışlı olamaz
Evet.
gerekiyormuş, farklı davranması
ya.
aynen, mesela ben evlen
gerekiyormuş ama olgun davran.
Benim altınlarım, ben istiyorum, vermek istemiyorum diyebilirdi.
Evet.
bir ay sonra da eşimin o zaman kendi esnaf dükkanı vardı. Bir ay sonra da çıkardım bileziklerimi ona verdim.
Ay güzelim.
Al dedim işini kurtar. Ha olmadı sonrasında ama olsun.
Cemile Hanım'ın e, düğünde takılan takılarını kayınvalidesi almış galiba. Keşke almasaymışsınız.
Bu diğer kınanızın girişi mi?
Ha, yok bu kendi kınamın girişi.
Hı.
Şimdi bizde kına çok farklı yakılır kızlar.
Evet. Nasıl?
Ee, ağıtlarla yakılır. Gelini çok güzel ağlatırlar. Şimdi sesi de hani duyarsanız anlayacaksınız.
Ee, burada girişim oluyordu zaten, kına girişi. Sonra oturtturacaklar.
Türkü söyleyerek.
Bizim zamanımızda tabii böyle vardı ki el ele tutuşup alttan girme.
Türkü övgü gibi falan.
Biz sekiz dokuz senelik evliyiz ya aslanım.
Evet ve
Bizim zamanımızda onlar vardı.
Ee,
şey, çok yağmura maruz kaldık kızlar. Üzerimize çadır kurdular artık.
ne diyorsun?
O kadar çok yağmur yağdı ki Haziran'ın altısında şarıl şarıl yağmur
Aa,
Bereket
yağdı.
Evet,
getirmişsin öyle
Evet.
bereket.
Öyle derler.
derler ya.
evliliğin de bereketli olsun inşallah.
Pasta mı var orada?
Efendim?
Pasta mı var?
Yok, kına.
Kına yakılacak herhalde.
Ha.
Aynen.
Hı hı.
Burada hazırlıyorlar kınaya.
Ben sert sert bakıyorum.
Kınaya hazırlanıyor Cemile.
Aynen.
Korkuyor şimdi o yanacağım ben diye bir tırstı.
Yani aslında ne yapacaklarını unutuyorsun orada aslanım.
Bilmiyorsun ne olacağını değil mi?
Gerçekten hani bu yaşla alakası değil bence. O anın verdiği heyecanla ne yapacağını bilmiyorsun.
Orada bir hanımefendi var elinde mikrofon, ne söylüyor?
Şimdi o başlayacak aslanım birazdan.
Ağıt yakacak herhalde.
Beni bir güzel ağlattı sağ olsun. <laughs>
Bir de burukluk var annesizlikten
Yani.
Evet yani hem öyle hem
dolayı değil mi?
Dinleyelim mi?
diyorsun.
Dinleyelim.
Yaylanın soğuk sularını içilir mi, içilir mi? Anacığımın köyünden yar geçilir mi, geçilir mi?
Seni böyle elinden
Ağlıyor musun?
Çok ağlıyor.
Evet,
geldiğince
Çok
zorla.
ağlatmışlar.
ağlattılar aslanım. Ee, ne bileyim yani hala izledikçe insan duygulanıyor. O güne gidiyor.
Tabii.
O anın duygularını tekrar yaşıyor. Güzel bir şey aslında.
İçinde tabii burukluk da var. Yani çok zor bir an.
Evet evet.
Hele ki kına geceleri gibi böyle hani geleneksel gecelerimizde, günlerimizde değil mi?
Evet.
İnsan daha etkileniyor bazı şeylerden.
Ezgi Hanım dedi ya babam düğüne gelmedi. Bir an kendimi gördüm.
Kız vermesinler.
Benim gülesim geldi açıkçası. Yani çok komiğime gitti. Ses tonu falan. Yani e, bildiğiniz gelini ağlatmak için, e, gitmesini engellemek için ağıt yakmışlar. Yani bırakın mutlu günde de niye ağıt yakıyorsunuz kızı arkadaşlar?